Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben kışlık kızartma konservesi yapacağım. Kışlık kızartma konservesini ben internetten araştırmadan önce kendim keşfettim. Bunu geçen yıl ilk defa kendim yapmıştım ve kapağı tuttu. Kızartma canım istiyordu ve kış kızartmalarını da hiç sevmiyordum. Kış kızartmalarını sevmediğim için, kış sebzelerinin tadı olmadığı için yazdan nasıl yapabilirim diye düşünmeye başladım ve bu şekilde olur mu olmaz mı derken geçen yıl ilk defa denedim ve gayet de güzel oldu. Bu şekilde biberlerimi kızartmalık bir şekilde doğrayarak tencereme yağ ilave edip ve biberlerimi de ilave ederek kızarttım. Siz de bu şekilde eğer kış sebzelerini sevmiyorsanız ve kış sebzelerinin tadını bulamıyorsanız benim gibi yaz sebzelerinden kızartma yapıp kavanoza vakumlayabilirsiniz konserve şeklinde. Bildiğimiz kızartma gibi yağını ve biberini ilave edip tuzunu da ilave ettikten sonra bir miktar kızartıp bu arada harlı ateşte kızartıyorum. Eğer harlı ateşte kızartmazsak bu şekilde biberlerimiz çok taze olduğu için sulanacak ve kızartma gibi olmayacak, haşlanmış gibi olacak. Ben de o şekilde sevmediğim için biraz harlı ateşte bu şekilde kızarttım.
Ve daha sonra da üzerlerine doğramış olduğum, kabuklarını soyup doğramış olduğum domateslerimi ilave ettim. Biraz da domateslerle beraber domateslerimizle de bir müddet kaynattıktan sonra kavanozlarımıza, temiz kavanozlarımıza dolduralım. Ben bu biberlerimi köyden getirmiştim annemden. Gerçekten doğal sebzelerin tadı bir başka oluyor. Onun için lütfen hiçbir şey ziyan etmeyelim, değerlendirelim. Eğer yapamıyorsak da yapabilecek kişilere sorup öğrenelim. Eğer bu şekilde kavanozlama yöntemini yapamayacaksanız doğrayıp dondurucuya da küçük poşetler halinde atabilirsiniz. Kışın menemen yapabilirsiniz. Ve tuzunu da ilave edip kaynamaya bırakıyorum. Çok kaynatmamaya özen gösterelim. Yoksa biberler zaten taze. Taze olduğu için de çok böyle ezik ezik olmasın biberler. Taze olduğu için hemen sulanıveriyorlar zaten. Ve kızartmalarımız oldu. Gayet güzel. Mis gibi. Kızartma yöntemiyle melemen yöntemi hemen hemen aynı. Ben melemeni de kızartmayı da bu şekilde yapıyorum. Kızartmaya bir tek burada kaynattım ve kaynattık. Kızartmaya bir tek şey koyuyorum. Sarımsak ilavesi yapıyorum. Tek fark o. Yani kışlık melemen tarifi paylaşmama gerek yok. Ve temizleyip yıkayıp hazırladığım kavanozlarıma kızartmalarımı dolduruyorum.
Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.